Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün TRT ekranında Doktor Özgök'le Sağlık programında tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz çocuklarda nörojen mesane ve sünnet. Çocuk dediğimiz zaman ben her zaman bir farklı oluyorum. Bizim gerçekten geleceğimiz bunlar. İşleyeceğimiz konular da çok önemli. Eğer ki biz bu konularda gecikirsek veya hastayı yanlış yönlendirirsek belki o çocuğun hayatını bir şekilde etkileyeceğiz. Geleceğini etkileyeceğiz. Bu nedenle çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Sünnet dediğimiz zaman bu da çok çok önemli. Bizim bazı hatalarımız var. Sünneti çok basit bir şey diyebiliyoruz ama sünnet gerçekten çok önemli konulardan biri. Sevgili izleyiciler, bu konuyla ilgili konuğumuz Profesör Doktor Tarkan Soygür. Kendisi çocuk üroloji uzmanı. Şu anda bir VTR'miz var. Bu VTR'yi seyredelim. Hastamız bize neler anlatıyor, neler söylüyor. Bir önce onu dinleyelim, daha sonra da konumuza geçelim.
Hamileliğimde anlaşıldı. Son ayımda oğlumun böbreklerinde şişme olduğu söylenildi. Ondan sonra İzmir'de tedaviye başladık. Orada 5 yıl tedavi gördü. Bunun içerisinde 5 defa lazerle ameliyat olup endoskopi yapıldı. 6. defasında açık ameliyat uygulandı. Ondan sonra doğumdan hemen sonra doğum doktorları zaten baktı. Çocuk doktorları geldi. Onlar baktığında tedavisinin olması gerektiğini, eğer olmazsa ileriki safhada diyalize kadar gidebileceği söylenildi. Anaokulu döneminde oğlum okula yazdırdığımda bu sondayı yapmam gerekiyordu zaten. 3 saat arayla sürekli oğlumu sınıftan alıp okulun merdiveninin altında sonda takıyordum. Bir yıl boyunca böyle oldu. Kendim de çok zorlandım. Yani sonda ameliyattan sonra hani kısa mesafeli günde bir tane olarak yapıldı. Ama şu an son 4 senedir hiç takmıyoruz. Oğlum şu an sağlıklı. Hani psikolojik olarak da o olsun ben olayım. Hani biraz daha iyiyiz eskisine bakaraktan. Kimse ümitsizliğe kapılmasın. Araştırsınlar. Sadece birkaç yere götürüp de hani tedavisi yok deyip bırakmasınlar. Mutlaka vardır bir çözüm yolu. Ben şu an memnunum. Yaşar Hoca'ya da herkesin huzurunda teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, her hikayenin farklı bir yönü var. Burada da görüyorsunuz bir annenin mücadelesini, merdiven altında yapılan tak dediğimiz sondayla idrar boşaltma olayını görüyorsunuz. Şimdi bu konuyla ilgili Sayın Hocam'la görüşelim. Aslında eğrileri doğruları konuşalım. Hocam, bu bizim tak dediğimiz olay nedir? Hangi hastalara yapılır?
Şimdi TAK açılımı temiz aralıklı kateterizasyon oluyor.
Evet.
Aslında bu bir sonda uygulaması. Yani annelere ya da babalara ya da çocuğun ebeveyni her kimse ona sonda takılması öğretiliyor. Çocuğa günde belli saat aralıklarında sonda takılarak mesanesinin boşaltılması sağlanıyor.
Evet.
Tabii yani zaten isminden anlaşılacağı üzere sevimli bir uygulama değil.
Evet. Evet.
Yani başta çocukların ve doğal olarak anne babaların da hoşuna giden bir uygulama değil.
Evet.
O yüzden de bu TAK dediğimiz uygulamaya karar vermeden önce bunun mutlaka gerekli olup olmadığını iyice araştırıp ortaya koymak lazım. Hani her şeyin demin de siz söylediniz eğrisi doğrusuyla bir bütün. Tabii bazı hastalar için bu hayat kurtaran bir uygulama oluyor. Bunu yapmadığı takdirde mesanesi boşalmayıp aşırı gergin hale geldiğinde böbrekler bundan ciddi şekilde zarar görebiliyor. Ama diğer taraftan gerekmeyen hastalarda yapılması hem psikolojik açıdan hem enfeksiyon hem üretra dediğimiz aşağı idrar kanalının travmatizasyonu yani zedelenmesi açısından önemli riskler oluşturuyor. O yüzden TAK gibi uygulamalara karar vermeden önce mesane fonksiyonlarının çok detaylı olarak incelenmesi, ürodinami dediğimiz hassas basınç ölçümleriyle mesane kapasitesi, ne kadar idrar depolayabildiği, bu depoladığı idrarda ne kadar gerginleşip gerginleşmediği mutlaka ortaya konmalı.
Evet. Evet.
Evet, gerekiyorsa tabii ama gerekip gerekmediği hakikaten ince elenip sık dokularak karar verilmesi gereken bir konu.
Hocam burada bir de şey var. Bizim prenatal tanı dediğimiz, artık günümüzde bunları yapabiliyoruz. Belki anne karnında bebeklere müdahale bile edebiliyoruz. Bununla ilgili bazı şeyler alabilir miyim sizden?
Şimdi günümüzde malum gebelerin çoğu ya da ideali ultrasonlarla takip edilmesi. Bu yapılan ultrasonlarda da bebeklerin böbrekleriyle ilgili problemlere rastlanabiliyor. Özellikle tecrübeli kadın doğumcular bunları hemen tanı altına alıyorlar. Tanı altına alınca da hamilelikte yakın takipler başlıyor. Aslında bizler kadın doğum uzmanı değiliz ama birçok gebe hasta görüyoruz doğum öncesi bebeklerinde olan sorunlar nedeniyle. En sık karşılaştığımız problem böbreklerde genişleme.
Evet.
Tabi bu böbreklerde genişlemenin birçok nedeni olabiliyor. İdrar kanalındaki darlıklar, bazen mesaneden yukarıya idrar geri kaçışları, bazen mesane çıkışında olan doğumsal darlıklar veya Bazen de demin konuştuğumuz gibi bebeğin mesanesinin işleyişiyle ilgili problemler, nörojen mesane dediğimiz durumlar söz konusu oluyor. Doğum öncesi bunu bilmemiz bazen özellikli durumlarda doğum öncesi müdahalelere ama genelde doğum sonrası erken tanısal ve girişimsel işlerin doğru şekilde başlanması ve planlanmasına sebep oluyor ki bu çok önemli. Çünkü eskiden bu grup hastaları biz çok ileri dönemlerde hatta bazen böbrek yetmezliğine yol açmışken görüyor idik. Artık neredeyse hiçbir sorunu olmayan ama ultrasonda tanısı konmuş bebeklerle karşılaşıyoruz ve bunların bir kısmında böbreklerde kalıcı hasar olmadan gerekli girişimsel müdahalelerle böbrek fonksiyonlarını kurtarma şansımız oluyor. O yüzden çok önemli.
Peki hocam, şöyle bir şey sorayım ben size. Burada tam bir tanı konduktan sonra tedavi çok çok önemli. Tedavi arkadan gelecek.
Doğru. Kesinlikle.
Mesela böyle bir tanı konulan bazı hastalarda sans tedavisi dediğimiz mesane eğitimleri, çocuğa birkaç kez üçlü işeme yöntemi, ikili işeme yöntemi gibi yöntemler vesaire birçok yöntemlerle bunları biz rahatlıkla tedavi de edebiliriz, değil mi?
Doğru. Doğru. Kesinlikle, yani şöyle, mesane fonksiyon bozuklukları zaten çok geniş bir yelpaze.
Evet.
Yani bunların çok önemli bir kısmında aslında biraz önce hemen önce sizin söylediğiniz gibi ciddi bir işeme eğitimi, çocuğa çiş yapmayı öğretmek, düzenli aralıklarla tuvalete gitmesini sağlamak. Gene demin söylediğiniz gibi bazen bir kere değil de iki kere, üç kere sık aralıklarla tuvalete gidip mesanede bakiye idrar kalmaksızın mesanesini boşaltmasını öğretmek bile çok çok önemli kalıcı çözümlere yol açabiliyor. Bazı çocuklarımız var çok uzun süre idrar tutup bekletebiliyor, tuvalete gitmiyor, işte oyunu, bilgisayarı, arkadaşı, kitabı bırakmıyor.
Evet.
Bu tip durumlarda zaman içerisinde mesanede aşırı gerginlik ve böbrek hasarı olabiliyor. O yüzden özellikle bunlarda saatli işeme dediğimiz, ikili işeme dediğimiz çiş yapmayı öğretme programları çok önemli. Hatta biz ailelere şöyle diyoruz: çocuğunuza çiş eğitimi verirken bizim sizden istediğimiz çiş tutmayı değil, çiş yapmayı öğretin.
Evet.
Nasıl olsa çiş tutmayı öğrenir ama fazla tutmayı öğrenirse bu size zarar verebilir.
Evet. Hatta bizde övünç kaynağı. Benim çocuğum işte 6 aylıkken öğrendi, 1 yaşındayken öğrendi.
Evet, baskıcı olmamak lazım.
Evet.
Yani bazen çalışan anneler şartlar gereği çocuğunu kreşe verebilmek için erkenden çiş kontrolünü öğretmeye çalışıyor.
Evet.
Bazı ailelerde hakikaten bu bir iftihar meselesi oluyor. O yüzden bir an önce çocuklarına çiş kontrolünü öğretmeye çalışıyorlar. Ama baskıcı çiş kontrolü bir süre sonra çocuğun çok uzun süre çiş tutmasına, bu da mesane ve böbrek fonksiyonlarında zaman içerisinde kalıcı hasarlanmaların meydana gelmesine yol açabiliyor. O açıdan aslında demin de söylediğim gibi öncelikli olarak yapmayı sonra tutmayı öğretmekte fayda var hocam.
Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Biz hep konjenital anomaliler derken davranışsal bozuklukların da burada bir faktör olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle %100 çok doğru.
Bazen hiç doğumsal problem olmadan, yani konjenital problem olmadan tamamen yanlış kazanılmış ya da edinilmiş çiş yapma alışkanlıkları mesanede aynen doğumsal bir problem sonrası karşılaştığımız sorunlara benzer sorunların ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. Yani aslında doğumsal hiçbir problem yok. Tamamen çocuğun yanlış tuvalet alışkanlığının getirdiği geri dönülmez bir nokta ile karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evet hocam, şimdi sünneti konuşacağız.
Tamam hocam.
Önce sevgili izleyiciler, sokak röportajlarına geçiyoruz. Sokak röportajlarında sünnetle ilgili halkımız neler söylüyor, neleri doğru biliyor, neleri yanlış biliyor, neleri bilmiyor. Bunları bir izleyelim. Ondan sonra da sayın uzmanımızla konuyu tartışalım.
Çocuğunuz sünnet oldu mu?
Hayır, henüz olmadı.
22 aylıkken sünnet oldu.
Peki ne zaman sünnet yaptırmayı düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz? Sizce hangi yaşlarda yaptırmak doğru?
Aslında bu konuda bir profesyonel yardım almadık, danışmadık kimseye ama herhalde 6 yaşlar gibi falan düşünüyoruz yani ilkokula başlamadan.
Doktorumuz bir 6-7 yaşına kadar gelsin bir dedi.
9 yaşında yaptırmayı düşünüyoruz. Çünkü bu ara yaşlarda yapılmayı tavsiye etmediler.
Peki mesela bu toplu halde yapılan sünnetler var. Orada olmasını ister misiniz çocuğunuzun sünnetini?
Yani onun imkanlarla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Daha özel olmasını istiyoruz. Bize özel olsun. Arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle, ailemizle beraber olsun istiyoruz.
Karşı çıkmak anlamında söylemiyorum ama bence bireysel olarak yaptırmak çok daha doğru.
Hangisini daha doğru buluyorsunuz? Sünnetçinin yapmasını mı yoksa doktor kontrolünde olması?
Doktor kontrolünde olması daha iyi.
Bir kesme işlemi var. Olağanüstü bir durum olduğu zaman, beklenmeyen bir durum olduğu zaman profesyonel insanlara güvenmek zorundayız.
Bence uzman hekimlerce yapılmalı.
Mutlaka deneyimli sünnetçiler de var. Bizim dönemimizde sünnetçiler yaparlardı. Ama artık bu operasyonların çok basit bir operasyon olmadığını düşünüyorum. Hayati bir mesele.
Yeni doğan bebeklerde yapılabilir mi sünnet sizce?
Benim çocuğum başına gelseydi zaruri sünnet etmemiz gerekiyor deselerdi ettirirdim yani.
Bence çok küçükken yapılmalı ya da birazcık daha büyüyüp kendini bildiği zaman yapılmalı.
Hastane sürecinde anne sütüyle beraber hani doğal yollarla çok daha kolay yarası iyileşiyor.
Sünnet oldun mu sen?
Hayır.
Olmadın. Biliyor musun ne olduğunu?
Bilmiyorum. Uyurken yaptırıldı. Uyudum.
O yüzden acımadı mı?
Acımadı, fark etmedim acısını.
Kaan, kaç yaşındasın?
6.
Peki sen sünnet oldun mu?
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Kaç yaşında oldun?
0 yaşında.
Peki sen sünnet olmayı biliyor musun? Ne demek o?
Pipimizin yanındaki ziploklara almak demek.
Ameliyat, ufak bir ameliyat oluyorsun yani. Hemen iyileştin mi?
Evet, buramı biraz kanadı, sonra da kan aktı, peçeteyle sildiler. Bu kadar basit.
Bitti.
Aha.
Bu kadar.
Sevgili seyirciler, ben çocuklarla ilgili programları çok seviyorum. Hele bu VTR'yi seyrettikten sonra gerçekten zevkle izliyorum. Ama burada bazı kavram kargaşaları var. Mesela sünnet kaç yaşında olmalı? Hocam, görüşünüzü alabilir miyiz?
Şimdi aslında hocam buradaki daha kolay söylenecek şey kaç yaş aralığında olmamalı. Belki önce onu söylersek diğerleri daha net oturabilir.
Evet. Evet.
Tıbbi gereklilikler dışındaki sünnetleri biz 2 ile 6 yaş aralığında önermiyoruz. Yani tıbben gerekmiyorsa, ki bazı durumlarda tıbben sünnet gerekli oluyor bildiğiniz gibi.
Evet.
2-6 yaş aralığı çocuğun psikolojik olarak olumsuz etkilenebileceği bir yaş aralığı olduğu için bu yaş aralığında sünneti çok önermiyoruz. Ama tabii bir idrar yolu enfeksiyonu varsa, sünnet derisinde bir darlık, yapışıklık varsa veya böbrek idrar kanallarında doğmalık problemler varsa o zaman yaşa bakmaksızın sünnet ne zaman gerekiyorsa yapıyoruz. Bizim önerdiğimiz yaşlardan bir tanesi aşağı yukarı bebekler 1,5-2 aylıkken lokal anestezi altında sünnetin yapılması. Daha sonra 17-18 aya kadar sünnet yapılabiliyor. Ama biraz bebek büyüdükten sonra lokal anesteziyle yapmayı çok önermiyoruz açıkçası. Ameliyathane şartlarında ve hafif anestezi altında yapılması bebeğin konforu, olayın stresini hissetmemesi ve süreci rahat yaşaması açısından çok öneriliyor.
Evet. Hocam aslında söylediğiniz çok doğru. Anestezide gelişmeler fazla. Şimdi halkımızın bildiği gibi genel anestezi verirken ameliyathane şartlarında bu işi yapıyoruz. Hastayı anestezinin kontrolünü alıyoruz. Biz en azından bunun ortaya çıkarabileceği komplikasyonları önlüyoruz. Ama ben size şunu sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Yeni doğan, bazen rastlıyorum ben bunu. Doğar doğmaz hadi ikinci gün, birinci gün sünnet yapalım. Çocuk ağrı hissetmez diyor. Ben buna karşıyım, bilmiyorum yani ben yaşamadığım için.
Ben de kesinlikle size katılıyorum hocam. Eskiden böyle bir kabulleniş vardı. Yani yeni doğan bebeklerin henüz sinir sistemi tam gelişmediği için ağrı hissetmedikleri kabul edilir. O yüzden de birinci, ikinci günde lokal anestetik kremler dahi kullanılmadan sıfır anesteziyle sünnet yapılırdı. Ama sonra yapılan çalışmalar yeni doğan bebeklerin de çok net ağrı hissettiklerini gösterdi. O yüzden artık günümüzde gitgide bu yeni doğan bebeğin hemen sünnet edilmesi az yapılan bir uygulama. Yapılıyorsa bile lokal anestezi kullanılarak yapılması gerekiyor. Ama bizim önerimiz doğmuş bebeğe hemen bir travma yaşatmamak.
Gene lokal anesteziyle yapılabilecek 1-1,5 aylık olan zamana kadar beklemek, bebek dışarıya adapte olsun, annesini emmeye başlasın, göbeği düşsün, sarılık vesaire gibi problemler varsa onlar bir hallolsun, yoluna girsin, anne bebeğe adapte olsun.
Evet.
Ondan sonra da 1,5 aylıkken gene lokal anestezi altında, genel anestezi vermeden sünnet yapmak mümkün.
Hocam peki acıcık ucundan diye yazıyorlar arabalara.
<laughs>
Nereye kadar kesmeli, bunu söyler misiniz?
Şimdi aslında bu da çok önemli çünkü sünnet öncesi mutlaka çocuğun bir uzman tarafından muayene edilmesi lazım.
Evet.
Yani hiçbirimiz birbirimizin aynı değiliz. Hepimizin kaşı gözü farklı. Bunun aynısı çocukların pipileri için de geçerli. Yani hiçbir çocuğun bir pipisi birbirinin aynı değil.
Evet. Değil.
O açıdan birisinde yapılacak standart bir sünnet uygulaması diğerinde hoş olmayan sonuçlara yol açabiliyor. O yüzden ne kadar kesileceği, nasıl kesileceği, ne şekilde sünnet yapılacağı çok çok önemli. Önceki muayenede mesela bizim gömük penis dediğimiz bir durum var. Eğer sünnet öncesi muayenede bu fark edilirse sünnetle beraber bu gömüklüğü düzeltmek mümkün. Ama fark edilmezse çocuklar sünnet oluyor. Ondan sonra sünnet oldu, çocuğumuzun pipisi kayboldu diye doktor doktor dolaşmaya başlıyorlar. Yani bu açıdan bu ucundan acık aslında çok geniş bir genelleme, kişiye özel hale getirmek lazım hocam.
Evet. Geliyor, evet. Hocam bir de şey var, peygamber sünneti dediğimiz hipospadiasla beraber olan sünnetler var.
Evet, evet.
O konuda görüşlerinizi alabilir miyim?
Yani bu da çok çok önemli. Yani çok önemli noktalara değiniyorsunuz. Peygamber sünneti dediğimiz durum aslında görüntü itibarıyla sanki çocuğun doğuştan sünnetli olması veya yarım sünnetli doğması gibi. Ama burada ana problem aslında idrar deliğinin pipinin ucunda değil de pipinin alt yüzünde olması.
Evet.
Yani bu çok ciddi bir onarım gerektiren, düzeltici cerrahi gerektiren bir durum ve buradaki kritik noktalardan bir tanesi bu düzeltici cerrahide o yarım olan sünnet derisi kullanıldığı için bu çocuklar bu cerrahiden önce sünnet ettirilirse elde bu deri de kalmıyor. Yani elimizdeki kumaşı da kullanmış oluyoruz. O yüzden onarımların düzeltilmesi zor oluyor. Yani en azından peygamber sünneti, yarım sünnetli veya doğmalık sünnetli denilen bizim hipospadias dediğimiz durum ile doğan çocukların kesinlikle sünnet ettirilmemesi ve hemen bir konu uzmanına yönlendirilmesi gerekiyor ki gereken düzeltici cerrahi müdahale planlanabilsin.
Hocam bir şey daha var. Şu toplu sünnetler var. Yatırıyorsunuz çocukları. Herkes birbirine bakıyor. Onun ağladığını görüyor. Psikolojik travma olmuyor mu çocuklarda?
Hocam yani tabii bu kesinlikle yanlış. Yani bizim bunun lehine bir şey söylememiz bu işin uzmanı olarak mümkün değil.
Evet.
En ideali çocukların ameliyathane şartlarında sünnet olması ama her zaman bu olmuyor.
Evet.
Ama bu olmuyorsa bile toplu sünnet olmasın. Yani ameliyathanede olmuyorsa bile toplu sünnet olmasın. Konunun uzmanı yapsın bu işi.
Sevgili seyirciler, özet olarak Her hastalıkta olduğu gibi mutlaka bizim konunun uzmanına gitmemiz gerekiyor. Bu haftaki programımız da sona eriyor. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sevgili seyirciler, siz de sağlıklı olun, sağlıcakla kalın.